Arkadaşlar bugün kardeşimle futbol maçı yapıyoruz. Gel buraya. Buraya gel. Gel.
Ben alacağım.
Gel bak küserim.
Abi ben top oynamak istemiyorum.
Gel gel.
Top oynamak istemiyorum ben oyun oynamak istiyorum.
Biraz da oynayacağız bak yemin mi? Gel. Gel. Tamam geliyor bu ya. Tamam geldi bu.
Yorgunum ben.
1.51 boy gelmiş, ben 1.50 boy gelmiş bana diyor ki sen benim sinirimi, ben seni diyorum ya. Tamam. Şimdi
Bak yine öğrendim abi.
hadi video çekelim. Şimdi maç yapacağız kardeşimle. O detayları size
Arkadaşlar bu çok iri. Ben de çok iri.
O detayları size göstermek istiyorum. O yüzden kamerayı şuraya alalım. Olur mu?
Ben aklım böyle.
Tamam oldu. Oldu gel gel. Hadi kalene geç. Kalene geç. Hadi gel gel.
İki
Aa bak annem. Bak bu kız poposu değil öyle. Gol. Gol.
Evet. Ama sen de geç. Yine geç.
Tamam geç sana gel. Kendi kalene attı. Burası benim, burası senin.
Ama abi sen de
Tamam bitti.
Değil mi?
2-0 abi. Gol.
Arkadaşlar.
15.
Abi buraya geçsen. Rock'ın yanına.
Niye?
Öyle. Sonra ben şey yapacağım, sonra parça ben atacağım.
Yok hadi.
Abi öyle.
Tamam otur tamam. Hadi hadi. Aa burada tamam tamam.
Anne kale boş.
Hadi.
Kal kal.
Değil. Gol değil. Attığım gol değil. Video çekiyorum. Gol, ay yere çıktı gol.
Çıktı böyle tuttum.
Değil gol.
Ama tuttum abi.
Bak şuraya geçince gol. Gol. 5-0.
Git git.
5-0. Gel. Şimdi mola gel.
Ne?
Ben şimdi azıcık dinleneceğiz gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ilk yarı bitti.
Arkadaşlar bu benim ayağıma çıktı.
Evet. Şimdi bu bitti. Şimdi ikinci maçımız.
Abi
Hadi kalk. Hadi şimdi kalk. Tez yap bak.
Allah Allah.
Hadi tamam. Hadi. Gol.
Sen de al.
Tamam. Al.
Sen de aldın. Gol! Bağırma lan. Bağırma lan milletin içinde. Hadi hadi.
Şimdi doktor.
Evet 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 evet. Hadi lan. Neyse hadi lan. Hadi. Hadi. Bakın arkadaşlar.
Gol!
Gol değil ki çizgi.
Evet, abi sen dedin ya böyle, böyle, böyle hemen neydi?
Nereye değdi? Buraya değerse gol değil. Ya ver ver top bende ver. Bak buraya değerse gol değil.
Tamam. Ben arkadaşlara şey söyleyeceğim.
Buraya gelirse gol değil. Buraya gelirse de gol değil. Buraya gelirse gol.
Arkadaşlara şey yapacağım. Dur. Arkadaşlara şey göstereceğim. Arkadaşlar, bu benim imzam. Abimin imzası.
Hı.
Abi.
Atarım ben golü. Arkadaşlar şimdi yeniyorum. Ben 6-0, 7-0, 7-0 bu arada. Haydi abi. Neyse sen gelmiyorsun ki ama.
Sen bak.
Bak, hızlı atarım. Gol.
Çok ıslattın ne? Çok ıslattın.
7 7-0 ne oldu?
Gol! Gol! Gol!
7-1. At. Tamam.
Bunu nerede?
Gol.
Gol değil.
Ya Deşa gol.
Bunu mu nerede ama?
Oraya gelirse de gol. Benim daha demin ayağıma değdi gol.
Ayağım açılıyor.
Bekle. Şimdi rövaşata çek. Gol! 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 Gol!
Gol dedim.
Bak buraya geçerse gol.
Evet gol.
Ya rövaşata.
Yes.
Sen niye seviniyorsun sen?
Ama abi hep yapmak yaptı. Ben de yaptım. Böyle çaktı.
Öyle yapmak yok. Top kime gelirse. Tamam. Bir şey. Kale boş.
Karabaş buraya geldi çünkü.
Gol değil.
Evet gol değil. Ağzım buraya.
Hadi. Gol değil.
Gol.
Deşa bak elle atmak yok. Oynama.
Tamam.
Elle atmak yok.
Atamıyorum ki.
Ay, çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Atamıyorum bu be. Aa gol. Kendi kaleme attım. 7-5.
Ben de attım.
7-5.
Atamıyor mu? Sen taksana tak. Ne güzel böyle yatıyorum. Beklerim ben de.
<laughs>
Gol değil, kale boş.
Evet dedi boş.
Boş kale. Hadi.
Kar.
Değil.
Ha boşa gitti. Başka bir yere gitti. Ama çektim artık abi.
Bekle, sektireceğim. Ananı gel.
Arkadaşlar ama eli yapıyor.
Kendi kaleme attım.
Ne yapayım?
Tabii. 6-7.
Arkada.
Öyle sektirme.
Abi bak benim 1-1. 1-0.
Hadi bakalım gol. Yani 1-0. Ben seni yeniyorum. 8. 8 aldı. 8. Hadi. Hadi.
Ama abi sen de batırmak yok. Abi sen anlıyormuş.
Ne?
Sen anladın.
Mehmet bak bir şeyleri kırarsınız, bir oturun.
Aha vuramadı salak.
Tuttum.
Hadi, hadi, hadi. Olmadı. Ne yaptı tutuyorsun ama. Geldi. Atarsam kazanıyor. Yok kazanmıyorum. Bir golüm kaldı.
Bir
Atarsam baklavayı yiyor. Hadi. Hadi. Atarsam baklavayı yiyorum. Bakalım adam gol.
Gol!
Dışarı ne golü?
Gol.
Buraya geliyor bak buraya. Verdim. Gol mü? Gol. Oraya atınca gol değil. Buraya, böyle içeriye girecek, tamam mı? Haydi ben başladım. Gel Dilşah sen de bak. Dalmıyor. Gol yedim mi de abi, hile hile diyor. Dalmazsan gol atarım tabii.
Ama ben çok yoruldum.
Tamam atarım, ben golümü geçerim. Gel. Yoksa ananı satayım.
Hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Dur bir. Sen çektiriyorum ya.
Tamam Dilşah, ben ayağımla sektiriyorum. Bir daha beklersen ben kazanıyorum. 1, 2, tamam. Gel Dilşah. Ben de otururum. Vol vol ayağımı tuttu. Dalma. Ayağım. Dal şimdi.
Sana demiyor, neyse bana dedi.
Şimdi dalabilirsin, dalabilirsin.
Ananı ya.
Gol.
8-8.
Gol mü bile?
Beraber ikimiz aynıyız.
8-8.
Atarsan yeniyorum ben seni bir fark. Vurdu. 9-8. Bir tane gol atarsam kazanıyorum arkadaşlar. Bir tane gol atar. Gol mü? Hayır ya. Ya.
Arkadaşlar.
Hadi hadi. Ananı 9.
Gol, gol, gol.
Desa. İkimiz aynıyız. Sen atarsan kazanıyorum, ben atarsam kazanıyorum.
Ne?
Haydi gol. Gol. Haydi gol. Kazandım.
Ama abi bir tane atmak var.
Tamam, bir tane daha atamazsam ben kazanıyorum, tamam.
Gol.
Değil.
Ama abi.
Bak buraya geliyor. Tamam.
Hemen bir ya.
Bana ne? At. Neyse hile çıktı tamam. Tamam at. Ananı satayım.
Ayağım çıktı. Ayağım. Abi.
Hadi hadi.
Ama top.
Haydi. 10 9 gol.
Gol, gol, gol.
3 tamam. 20'de bitiyor o zaman. Şimdi ben 12'ye 11 yeniyorum seni.
Ama sen yapmıyorsun. At. At. At.
Gol.
Gol.
Değil, değil yapar. Gol.
Ama böyle dedi. Bak bu bende.
Senin de buraya geliyor, gol diyor. Tuttum. Hadi gol. 12'ye 13'e 12.
Mehmet dağıtmayın oraları Mehmet.
Dağıtmıyor. Hadi. Hadi çabuk çabuk anne süpürge yapalım. Gol.
Ne yapar?
Hadi.
Hayır ben de yapmayacağım ama.
Neyse gol ya.
Ama.
Haydi. Haydi hadi hadi. Anne süpürge koy hadi çabuk.
Gol.
10, 10, 15'e 13. Ben geliyorum. Lan vuramadım kadar. Lan. Aman.
Gol. Son can.
15'e 14. Kazanırsan baklava yiyor. Sen de çeksen de.
At.
Tamam, son 5 golün kaldı bana. Hadi. Değil.
Abi.
Gol değil.
Ama.
Gol.
At.
Haydi gol.
Ama.
Haydi haydi. Bak böyle yaparken de kurtar. Başı buna bak. Hadi gel bize bak gelmiyor.
Ama sen?
Kazandım mı da ağlıyor.
Ha.
Tamam ıslatacağım. Gelmezse de ıslatacağım. Gol. Hadi. Dalmazsa hep ıslatacağım. Gelmezse hep ıslatacağım. Gol. Gelmezse hep ıslatacağım. Gelirse yavaş atacağım. Haydi. Bak ne yap? Biliyor musun? Geldin gel. Geldin gel. Vurma hemen. Bak vurunca da gol olmuyor tamam mı? Böyle benim gibi kendim gel. Bak gelmezsen hızlı dedim. Gelirsen yavaş. Gel hadi. Yavaş. Gol.
Ama ben belki yavaş atacağım biraz.
Yavaş attım tamam. Bu dur yavaş attım. Şimdi 18'e 15.
Gol!
16 16 18.
Gol!
Hadi. Gel gol. Gol değil, gol değil, gol gol. Oldu bir şey olmaz. Al benim sesi.
Top bende.
Kale gol. Dayı dayı. Ama hadi hadi. Gol.
Abi!
Gol.
Abi! Sana kim yapacaktı? Ben ne yapacağım bilin mi?
Ne? Tekrar senle oynama. Hileci bir şans. Gol tamam aha. Allah Allah.
İyi kal.
Tamam. Gol.
Sana vuracağım yok.
O.
Ya gerçek oynamayacağız mı?
Biraz sonra oynayacağım.
Ama babam da bu.
Bir tane gol vardı. Bir tane gol attı mı kazanıyor.
Ben mi?
Ben. Sen de bir tane gol attın mı kazanan ben de. Kale gol. Oh, bir şey olmaz. Haydi haydi. Haydi atarım. Gol.
Tamam.
Kazandım. Kazandım. Tamam ver topu şimdi kazandım ben. Şimdi sen benim gel. Gel telefonu al kardeşim. Al. Şimdi sen benim böyle fotoğrafımı çekeceksin tamam mı? Gel. Ya da ben kendim çekiyorum. Aha bakın. Alını baklavalar nerede? Yok baklavalar. Anne o baklavalar nerede?
Ne bakayım? Burada da yok. Baklavalar nerede lan? Nerede baklavalar? Anne baklavaları nereye koydun?
Buzdolabında, saklama kabında ne yapacağım?
Öyle deme var ya tepsiyle.
Tamam, buzdolabında saklama kabına.
Tamam gel. Yiyeceğim de. Kazandım. Tamam. Öyle kokuyor. Yine de bunu alırım. Sen buzdolabını kapat.
Abi bir tane çiçek çıkmıyor.
O ne?
Babamla.
Birazdan içeriz gel.
Ama benim derdim çıktı.
Tut şunu böyle. Böyle tut. Bana tut. Şimdi saklama kabını açıyorum. Dilşah yiyemeyecek.
Evet arkadaşlar ben yiyemem. Çünkü ben sevemedim.
Tamam.
Kim çekti? Arkadaşlar şimdi çekti, ne yapacağım?
Gel. Bir şey.
Neyse abim yaptı, bir de bana verdi.
Bana da ver. Tamam.
Bana da.
Hadi bu da benden. Bak.
Ne bileyim abi. Arkadaşlar Ana.
Vermiyorum lan, vermiyorum. Şimdi koyayım.
Yumurta.
Biz zengin miyiz?
Yumurta içiyoruz.
Maden suyu içiyoruz. Değil mi?
Abi ben yapar mı ekmek? Ekmek yapar mı?
Ne zaman?
Şimdi.
Yok.
Şimdi ya şimdi.
Nerede?
Bak yeter ben anneannem evde. Ben şöyle şey yap. Şurada.
Bizim bahçe.
Ha.
Birazdan yaparız. Şimdi.
Tamam mı?
Tamam da bunu nasıl açacağız?
Arkamızı diyoruz.
İçerken arkadaşlarımız da görsün.
Diyoruz.
Dışarı. Sen anneye git. Anne! Anne, maden suyu açabilir misin? Anne. Ana. Anne, maden suyu açabilir misin?
Açacağım, bekle.
Tamam arkadaşlar, bir iki saat daha bekleyeceğiz. Bir 10 dakika, 20 dakika bekleyelim. Stop göreceğiz.
Arkadaşlar dardımı çıktı vardı. Ben hep üçecek içeceğim. Adım Afri benim. Benim canımı çektirdi.
Gel. Gel. Bak her şeyi de kazanmak olmaz, tamam mı? Hadi geç yanıma. Ne yapıyorsun?
Allah!
Ne var?
Ne yapıyor?
Arkamda. Willy. Çekil bak git. Willy, Willy. Şimdi ben bunu öldürdüm. Devam.
Gel lan.
Gel buraya.
Gelme ne yapayım? Çekil. Şimdi bu arada ben kazandım ya.
Ben dikiyorum.
Dilşat gidecek bana 10 tane. Dilşat gel. Ben kazandım.
Arkadaşlar beni.
Ben kazandım ya. Ben kazandım ya. Sen gideceksin.
Sen ne yapıyorsun?
Piknik yapacağız ya. Sen piknik videomuz da gelecek. Birazdan. Saat kaç arkadaşlar bakalım. Ona göre ayarlanırım. Hatırlamış ne demiş? Saate bak. Erkene bakma. Saat 2:27. 30'da çıkarız.
30'da çıkarız arkadaşlar. Ne yapsın?
30'da çıkmayalım ya.
Kaçta?
3'te çıkalım.
Ama bak bir tane.
Dilşat şarj getirsene şarj. Ya da kocasını.
Mehmet. Şımarmayın anne.
Şımarmıyoruz.
Arkadaşlar.
Kardeşini de şımartma Mehmet.
Yok şımarmıyoruz. Kabloyu getir. Kabloyu getir. Şarjım bitti usta. Telefon şarjı da yapacağım. Çekil.
Abi ne yapsın bir şey?
Bir şey mi?
Ha rehber yapacağız mı? Rehber yapacağız ya.
Yapacağız. Şimdi bekleyin.
Ne yapsın?
Anneye götür bunları açsın. İçer.
Ne bak ne yapsın? Bir çiçek. Bir ve
Aynen.
Afrava.
Hı.
Sonra
Bahçede yapan mısın?
Amarı.
Arılar olmaz.
Arı.
Arı mı?
Aa.
Halı mı? Seni oradan getirir.
Ay bir şey verirse.
Tamam ben de anneme soracağım. Anne bir tane yoğurt, bir tane halı var mı paspas derim. O da evet derse olur. Şimdi ben azıcık daha söyleyeyim. Anne açtır. Açtır anne. Git. Arkadaşlar. Maçta Dilşat ruletini de nasıl görürse. Bak oraya değdi gol oldu. O yüzden saydı Dilşat salak.
Abi. Ne zaman yapacağız peki?
Pikniği mi? 3'te yaparız ya.
3 değil mi? 1, 2, 3. Bitti. Bitti üçü.
Öyle değil. Ya birazdan yaparız.
Tamam.
Bir saat sonra.
Burada ne oldu? Dur arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar ayağımda ne olmuş? Bakın.
Ya git.
Arkadaşlar bu arada ayağım benim yarıldı maç yaparken mahallede. Onun görüntülerini aramadım. Maç değil ya işte. Hani oynuyoruz ya. Polis mi hakim mi? Öyle bir şey, hırsız mı? Öyle bir şey. Ve kupayı kaldırıyorum. Yeah! Huu! Kazandım. Kazandım. İşte bu. Türkiye'nin yeni Ziraat Kupası. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Kaldırdık kupayı. Şampiyonluğumuzu müzeye götürüyoruz. Müzemiz damla damla. Yıllarla
Mehmet, dağıtmayın oraları, in bakayım oraya. Onu oraya koyma. Aşağıya koy. Düşer oradan, al. Al onu.
Tamam, aldım. Şimdi onu buraya koydum. Açtı mı? Geleceğim. O ne? Bir şey mi yaptın? Yalancı. Neyse bak, bir şey mi yaptın?
Ya.
Yemin et.
Sil. Sil istersen sil.
Bak Dilşat, doğru söyle bak.
<laughs> Ay,
Dilşat tamam ya. Senle bir daha maç yapmayacağım.
Ne var? Ne yapmadım?
Bir şey.
Bakayım. Benim şey de öyle. Aa, içim şöyle yapıyorlar ya. İçinde şu var ya.
Olsun olsun içem. Birbirimizden mi tiksineceğiz?
Ha.
Dur ben de seninkinden içeyim. Sen benim içmişsin. Tamam. Sen benim içmişsin değil mi? Yalancı.
Dişler biri mi?
İçiyorum. Şimdi 30 dakika sonra
Bal chapter.
şey yapacağız. Piknik.
Peki.
Çekil.
O zaman arkadaşlar da gelecek.
Gel. Şimdi biz kapatıyoruz arkadaşlar.
Niye?
Kapatmıyor.
Kapatmıyorum abi, duruşum açık.
Yok, konuşma kapat. Hadi kapatıyoruz.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.